Evet, merhabalar. Evet, Şampiyonlar Ligi playoff elemesi maçındayız. Fenerbahçe Benfica. Ee, biraz sonra karşılaşacak. Kadrolar belli oldu. Ben size yavaş yavaş kadroları söyleyeceğim. Şu an Benfica kalecileri çıktı ve onlar ısınıyorlar. Taraftarlar, Fenerbahçe taraftarları maça yavaş yavaş ısınmakta. Tribünlerin dolması bekleniyor. Şimdiden zaten yarıya yakını dolmuş durumda. Aşağı yukarı elli dakika var maça. kırk beş elli dakika ama tamamının stadın dolacağını tahmin ediyoruz.
Kulaklık yok mu?
Çantada.
Göster beni.
Evet, şimdi yanımda sevgili Ahmet Konanç var.
Abi çok zor bir maç olacak. Ama Fenerbahçe'nin bu statta sezonun açılış maçı Feyenoord maçındaki coşkusunu, o başlangıcı yeniden görmeye başladım. Tribünlerin bu yükselttiği atmosfere oyuncular da karşılık verirse ve ilk golü atan taraf olursak bugün burada iyi bir skorla sahaya gidip diğer maça gidip çıkacağımızı düşünüyorum. Bu arada Fenerbahçe sahaya çıktı. Büyük bir coşku var. Gerçekten önemli bir maç olacak. İlk on birde tamam.
Al sen konuş, ben kulaklığımı alayım.
İlk on birde Kerem'i oynattılar. İlk on birde Kerem var. Dolayısıyla Fenerbahçe açısından bir sürpriz. İlk on birde Kerem'in olması. Ben oynatmalarını beklemiyordum. Benfica takımı ilk on birde Kerem'e şans verdi. Benim bildiğim kadarıyla Fenerbahçe ile Benfica rövanş maçından sonra Kerem'i almak için anlaştı. Ama Bruno, Benfica'nın hocası, yine de bu oyuncuyu Fenerbahçe'ye karşı oynatıyor. Şimdi Süleyman abiye veriyorum ve o devam edecek.
Buyur abi. Çok teşekkürler Ahmetciğim. Evet. Ben de orada kulaklığımı aldım geldim. Ee, Benfica'nın kadrosunda arkadaşlar Kerem Aktürkoğlu ilk on birde oynuyor. Bence gecenin sürprizlerinden biri Kerem Aktürkoğlu'nun ilk on birde oynaması. Şimdi Fenerbahçe kalecileri çıktı ve Benfica kalecileri ısınıyor. Sevgili Ahmet Konanç takım çıktı dedi ama sadece kaleciler şu an sahada. Ama taraftarlar çok coşkulu gördüğünüz gibi.
Size tribünleri gösteriyorum. Evet arkadaşlar, Fenerbahçe'nin kadrosunu vereyim ben sizlere. Kalede İrfan Can Eğribayat. Mert sakat sakat oynayacak, iğneyle oynuyor biliyorsunuz zaten. Geçen seneden bu yana sezonun büyük bir bölümünü e, bu şekilde iğneyle oynayarak geçirdi. Yanında Skriniar ve Oosterwolde olacak. Önlerinde Amrabat, sağ kanat bek Semedo, sol kanat bek Archie Brown arkadaşlar. Orta sahada Fred ve Szymanski. Çift forvet olarak da John Duran El Nesri şeklinde çıktı e, sahaya. Fe, e, baktığımız zaman Benfica'nın kadrosunda sürpriz olarak Kerem'i ilk on birde görüyoruz arkadaşlar. Bir de Rios'un sakatlığı nedeniyle oynamama ihtimali vardı ki o da çok önemli bir oyuncu. Onu da sahaya sürmüş Bruno Lage. Bunun yanı sıra Otamendi oynuyor. Kalede Trubin var. Ee, bunun yanı sıra kadrosu Pavlidis oynuyor. O da kötü haber tabii. Çok beğeniyorum gerçekten. Ee, bunun yanı sıra fazlaca bir sürpriz yok. Sadece Kerem'le ve Rios'un oynaması bence <coughs> Benfica maçına göre sürpriz, yani tahminlerimizde, kadrolarımızda pek yoktu. Özellikle Rios ve Kerem olmasını beklemiyorduk, açık söyleyelim. Stadyum şu ana yarıya kadar dolmuş durumda. Tamamı dolacak arkadaşlar. Bir koltuk dahi boş kalmaz. Tribün boş demiş sevgili Ferdi Göktürk ama <coughs> bütün stat dolar. Çünkü artık eskisi gibi gelip insanlar oturmuyor. Maçın başlamasına kadar çay, kahve ve benzeri şeyleri içiyor, içiyorlar. <coughs> Yemek yiyip sohbet ediyorlar. Ondan sonra maçın başlamasına üç beş dakika kala içeri giriyorlar. Şu an tribünlerde e, boş görünen yerlerdeki tüm Fenerbahçeliler stadın içinde ama tribündeki yerlerine oturmamış durumdalar. Tamamı dolacak diye düşünüyorum. <coughs> Çok kritik bir maç tabii ki. Benfica çok güçlü bir takım. Fenerbahçe buradan tur biletini cebine koymak için avantajlı bir skorla e, Lizbon'a gitmek zorunda. Nedir o avantajlı skor? Sevgili Çağatay'a çok teşekkür ediyorum. Şenol Aslı Bey, size çok teşekkür ediyorum. Evet, hiçbir yerde bilet yok arkadaşlar. Yani bir arkadaş tribünler boş diye yazmış da ona istinaden cevap verdim. Ee, a, Dolayısıyla Fenerbahçe Lizbon'a avantajlı bir skorla gitmek için bence bugün maçı en az iki farklı kazanmak zorunda. Yani iki sıfır, üç bir, dört iki bunların hepsine kabulüm ben <laughs> aslında. E tabii Benfica zor bir ekip, yani kolay değil. E, bir dünya devi. Buraları sürekli oynayan bir Şampiyonlar Ligi takımı. Şampiyonlar Ligi gruplarının abonesi. O yüzden de bence Fenerbahçe'nin işi bir hayli zor bu akşam. Ama Fenerbahçe'nin bir o kadar güçlü takım. Ben Fenerbahçe'nin bugün <coughs> maçı kazanacağına inanıyorum. Çantayı, çantayı, çantayı. Evet, şimdi Benfica takımı çıktı. O yüzden taraftar tepki gösterdi. Şimdi tabii ki Kerem'e nasıl bir reaksiyon verecek taraftar, onu da merakla bekliyorum ben. Evet, sevgili Berk Demir de aynısını söylemiş ama bakalım neler yaşayacağız, göreceğiz. Kulağımıza gelen bilgiler doğrultusunda Kerem Aktürkoğlu transferi bitti şeklinde bilgiler geliyor. Bu maçın, yani karşılıklı oynanacak maçların ardından Fenerbahçe kadrosuna katılacağı söylendi. Ama tabii bir transfer bitmeden, ıslak imzalar atılmadan bir şey demek çok zor. O yüzden her ne kadar bitti şeklinde bilgiler gelse de net bir şey yok arkadaşlar. Evet ve şimdi Fenerbahçe çıktı sahaya.
Evet, şu an Fenerbahçe marşı da çalıyor. Evet, şu an tribünler futbolcuları çağırıyor. Bütün Fenerbahçe taraftarı hep bir ağızdan bütün takımı çağırdı. Aynı şekilde diğer tribünle Migros açık dediğimiz tribün de çağırdı. Evet, Fenerbahçe taraftarı inançlarını anlatan tezahüratlar tempo, tempo tutuyor. Arkadaşlar bu arada ben hep söylemeyi unutuyorum ama abone olmayı da lütfen unutmayın. Hedefimiz beş bine ulaşmak bugün veya yarın, çok az kaldı desteklerinizle. Selam Eymen kardeşim, çok teşekkür ediyorum. Merhaba Yasin kardeşim. Çok teşekkürler sevgili Alparslan.
Aleykümselam. Merhaba Muhammed kardeşim. Sağ ol. Semih kardeşim selamlar. İbrahim kardeşim selam. Fuat Ateş kardeşim neyi sordun? Söylersen açıklama yaparım. E, durumlar nasıl derken tribünler dolu. İki takım da ısınıyor. Cengiz kardeşim adını tabii ki okuyabilirim. Atlamışım, kusura bakma. <coughs> Selam. Fenerbahçe tribünleri atkıları açtı şu an. Evet arkadaşlar, Kerem Aktürkoğlu ilk on birde. Gördüğünüz gibi aşağı yukarı elli kişi bile yok Benfica tribünlerinde. Ama ben inanıyorum ki Lizbon'daki maça en az on bin Fenerbahçe taraftarı gider. Benim tahminim arkadaşlar Fenerbahçe iki bir kazanır şeklinde ama inşallah yanılırım. Daha farklı olur. <clears throat> üç bir olursa çok daha harika olur tabii ki. Şu an Jhon Duran'ı çağırdılar tribüne. Efecan kardeşim tabii ki söylerim. Niye söylemeyeyim? Efecan, Efecan, Efecan. O zaman sizlerden sonuç alalım. Herkes yazsın bakalım maçın skorunu. Ne düşünüyorsunuz diye. Ahmet Sade arkadaşımız üç bir dedi.
İbrahim Taner dört bir dedi. Neşe üç sıfır dedi sanıyorum. Çok teşekkür ediyorum Serkan Anıl kardeşim. beş iki Fenerbahçe alır dedi Gökbörü kardeşim. Son düzlük Fenerbahçe bir, Benfica dört dedi. Evet, genel genellikle dört bir e, herhalde rakip takımlardan birini tutanlar arkadaşlar bunlar. Efecan da iki bir Fenerbahçe alır dedi. Vallahi gerçekten mantıklı gözle bakılırsa her türlü sonuca açık bir maç. İki takım da hızlı futbol oynuyor ve çok hızlı çıkıyor. O yüzden evet, şu an Oosterwolde'ye çağırıyorlar. Tribünler yüzde doksan beş oranında dolmuş durumda ama hepsi içeride şu an taraftarların. İşte kimi çayını kahvesini içiyor az önce belirttiğim gibi. Kimi sandviçini yiyor. Daha sonra beş dakika içinde de herkes yerlerini alacaktır. Tamamı doldu yani.
Yarın gelebilirim. Veya cuma gelebilirim. Yarın, yarın.
Rami Şimşek çok güzel. Çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Böyle olmalı. Sahada bir Türk takımı olduğu zaman bu işin Fenerbahçelisi Galatasaraylısı olmaz. Climbing Lovers arkadaşımız da Benfica dört Fenerbahçe iki demiş. Evet, her şey olabilir arkadaşlar.
Samet, ne yapıyorsun? İyi misin? Her şey yolunda mı?
Damla selamlar canım. Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, iki Türk takımı olursa Şampiyonlar Ligi'nde bütün kış bu halk mutlu geçirir. Haftada iki maç seyretme şansı olur. Bu, bu tür morallere bu halkın ihtiyacı var. İki Türk takımının olması bence Fenerbahçelisini, Galatasaraylısını, Beşiktaşlısını, Trabzonsporlusunu herkesi mutlu eder diye düşünüyorum. İnşallah öyle olur. İki Türk takımı Şampiyonlar Ligi'nde mücadele eder. Ligimizin marka değeri artar. Gelirler yükselir. Aksi halde ligin marka değeri düştükçe Türkiye'ye gelen her futbolcu on milyon eurodan aşağı kapı açmıyor. Yani o yüzden ligimizin bir an önce bu kaotik ortamdan çıkması ve Avrupa'da daha çok izlenen, izlenen bir lig haline gelmesi gerekiyor.
Saygıdeğer Fenerbahçeliler, geçtiğimiz günlerde kaybettiğimiz kongre üyemiz ve genç yayıncı Oğuzhan Dalgakıran'ı sevgi ve rahmetle anıyoruz. Biliyoruz ki kalbi hep Fenerbahçe için çarpıyordu. Bugün burada hep birlikte onun anısını yaşatıyoruz.
Oğuzhan Dalga anıldı arkadaşlar şu an.
Mekanı cennet olsun Oğuzhan Dalgakıran.
Balkondan düşüp ölmüştü biliyorsunuz maalesef. Allah rahmet eylesin. Bu maça gelmeyi istiyordu. Bilet aldığını ve bu maça gelmek için istek duyduğunu söylemişti. Ama işte Allah'ın takdiri kısmet olmadı. Nur içinde yatsın inşallah.
Sen benim yanıma gel. Bak Çağatay benim hemen yanıma gel.
Abi bir şey istiyor musun?
Çay isterim ya. Tek şekerli sana doğru. Ahmet ne yapıyorsun Ahmet?
Devrim bak şeyler geldi.
Çay.
Devrim.
Devrim aldı.
Ver bir tane daha.
Şimdi Milan Skriniar'a bağırıyor taraftarlar. Ba- arkadaşlar basın tribününde dahi bir kişilik yer kalmadı. Her taraf dolu.
Arkadaşlar bir başka açıdan bakalım. Fenerbahçe Kerem'i alsaydı parayı yatırmış olacaktı. Ve bir oyuncu boş olacaktı ki Benfica'da. Onlar daha önemli bir transferi bekletiyorlardı. Kerem'den para gelir gelmez onu alacaklardı. Yani belki Kerem Fener'de olacak ama rakipte de e, aynı ayarda veya bir tık daha güçlü bir oyuncular olacaktı. O yüzden bu işler satranç oyunu gibi, öyle bakmak lazım.
Burası dolu mu? Dolu değil mi burası? Burası dolu mu?
Ben Fenerbahçe bugün üçlü defans sistemiyle oynaması bekleniyor. Kadro yapısına baktığın zaman öyle olması yüksek ihtimal. Mert Müldür, Skriniar, Oosterwolde üçlü defans. Onların önünde sağda Nelson Semedo, solda sol kanat bek olarak Archie Brown. Onların önünde ön, ön libero olarak Amrabat. Amrabat'ın önünde Fred, Szymański. İleride çift forvet olarak En-Nesyri ve Jhon Duran şeklinde olacak. Kalede de zaten İrfan Can Eğribayat olduğunu daha önce söylemiştim. Kadro bu şekilde arkadaşlar.
Ben yayını şimdilik kapatıyorum arkadaşlar. Farklı bir gelişme olursa tekrar burada buluşmak dileğiyle sevgiler sunuyorum. Hoşça kalın. Hoşça kalın.